Tekrar merhaba. İdil Bilge hocamın şiir kitaplarından okumaya devam ediyorum. Kendisini şöyle tanımlamış. yirmi yaşındaki fotoğrafımı neden koyayım? Her zaman her fotoğrafıma baktığımda ben kendimi o içinde küçük çocuğun kaynayan haliyle görüyorum diye. Herkesin yaptığında yapmayacağım. Ee, böyle bir insanım demiş. Evet, yerine göre deli, yerine göre oturaklı diye tanımlamış. Yerine göre çılgın, yerine göre disiplinli. Hep dediği gibi neşeli bir disiplinin ve disiplinli bir neşe. Her zaman bizim de içimizdeki kendi olmamızı imkan sağlayan, yüreklendiren, motivasyonlu, hiç eksik bırakmayan dilinden, İdil Hocam'ın şiirinden bir şiir daha. Sonbaharın getirdikleri diyor. Sonbahar gelir. Tam da sonbahardayız değil mi? Sonbahar gelir, yapraklar değişir. Güneş değişir, ışık değişir. Bakış değişir, duruş değişir. Kedi değişir, yılan değişir. Deri değiştirir gibi soyunur doğa. Döker eteğindeki taşları, yaprakları. Atar üzerindeki yükü, hafifler, arınır, özüne döner. Belki de kendini bulur yeniden. Her sonbahar yaptığı gibi. Kışa yeniden örtünmek üzere elveda der geçen yaza, yaşananlara. Soğudava. Haydi içeri girelim kendi özümüze.